Merhabalar, Cine beş T V'nin sunduğu Rengarenk Magazin'de bugün İstanbul'un nefesini tutarak beklediği Altın Portal Yılın Enleri Ödül Töreni'nde sizlerle beraberiz.
Ayrıca sizin gibi değerli bir kanalın e, izleyicilerin evlerinde konuğu oluyor olmak benim için çok keyifli bir e, gurur kaynağı.
Valla güzel bir gece olacak. Herhalde her dalda e, Türkiye çapında güzel bir şey sunmuşlar. En iyileri seçilmiş.
Türkiye'de e, ilk yapılan e, Altın Portal ödülleri ilk ilki yapılıyor bu sene.
Ben bu ödülü canlarını hiçbir zaman gözünün önünden kaçırmayan, canlarını veren Türkiye'miz için, vatanımız için şehit olan bütün askerlerimize, şehit olan bütün polislerimiz adına alıyorum. Teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar diliyorum.